Ay. Bütün ses şeyden, anahtardan geliyor. Onlar aldı. Ne yapıyorsunuz oğlum, kapılar açık. <laughs>
Ya onun kadar garantisi yok mu ya?
Hello.
Var da benim aklıma ne geliyor biliyor musun?
Bu harika parfüm kimin?
Tramvayın raymay muhabbetinden bir şey olabilir mi?
Yok be.
Bu harika parfüm kimin?
Sanmıyorum.
Çok güzel kokuyor.
Nasıl bir koku?
Ne bu?
Nasıl bir koku?
Ne bu ne?
Kokla Ozan'ı kokla.
Afrodizyak.
Bayağı iyi kokuyor.
Come on baby, let's go party.
Yapman gereken başka bir şey var mı?
Sorayım mı?
Kime? 280 gram. 250 bulamadık.
Anlamadım.
Yani erkekler arasında 250 gram farklı bir anlama gelir.
Bilmiyorum. Aşağı yazın arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Ters ben.
Pıt tık demek. <laughs> Aşağı yazarlar.
Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum yani moralim 0 0 0. Son derece kötüyüm. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum yani moralim 0 0 0. Son derece kötüyüm. Son derece kötüyüm.
Atayım bunu.
Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum yani moralim 0 0 0.
Videoyu da gösterir misin?
Son derece kötüyüm.
Çekmedim daha. Dur çek bir tane öyle göster.
Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum yani moralim 0 0 0. Son derece kötüyüm. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum yani moralim 0 0 0. Son derece kötüyüm. Hiç yani moralim 0 0 0. Son derece kötüyüm.
Pelin Su'ya TikTok indirttim çünkü komik videolara göremiyordu.
Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum yani moralim 0 0 0. Son derece kötüyüm.
TikTok olma. Arkadaşlar şu anda kafam güzel ve arabanın lastiğini şişirmeye geldik bir benzinliğe Pelinsu'yla. Arabanın lastiğini şişireceğiz. Sonra McDonald's yiyeceğiz ve sonra gideceğiz. <laughs> Çantaya da hırkayı bağlamıştım düşmesin diye böyle 50 tane falan düğüm attım. Bu arada konser çok keyifliydi. Jennifer Lopez'in sahnesi gerçekten başarılıydı bu arada yani. Hiç böyle maksimum 2 şarkısı falan biliyorum ama gerçekten sahnesi başarılıydı. Yani ama böyle birkaç şarkı dinleyip çıktık. Çünkü çok fazla trafik olacağını öngörerekten önceden çıktık yani. Şu hırkayı giyeyim de tuvalete gideceğim. <laughs> Benzinlikte kıyafetimi çok da şey yapmasınlar diye. Gözlüğümü de çıkarabilirim bence artık. Gözlük kabımı ayrı. Fuck. Au. Gözlük kabımı da arabada bırakmıştım. Gözlük kabımı koyabilirim bence. Ya bu kadar samimi bir YouTuber'da bulan... Kim yazmış? Çoktan çıktık be. Çıktık, karşıya bile geçtik ya. Vallahi. Ne yapalım? Görüşemeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Göster pizzayı.
Ben adamın numarasını verdim. Adama sorun yarın işte ne yapıyor, ne ediyor, neyin nesidir diye ya.
Patso yaptı.
Ne?
Sucan da sıkıyor yine bir şeyler.
Kapanmıyor da. Hadi bay bay. Ya niye frikik veriyorsun?
Arkadaşlar selam. Bugün geyik oldum. Nasıl olmuş? Makyajımı beğendiniz mi? Şimdi Truffle'a yemek vereceğim. Artık mama kabını alalım. Aa! Aa! Something like that. No, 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 no. Böyle dışarı çıkaramam bu arada. İnsanlar görsün. Manyak bu ayol der. Makyajımı görseler manyak bu ayol derler. Niye olmaz bu da? Ah, wait. Yavaş oğlum, sakin ol. Sakin ol. Ew, what the fuck is that? Düşünsene, yüzümde bu makyaj var ve kavga ediyoruz. Ciddiye alamazsın ki beni. Şöyle sizi koklayayım. Arkadaşlar selam. Uf, makyajım çok iyi olmuş. Gördüğünüz üzere eşyalarımız var. Çünkü bugün Geekverse İstanbul'a gidiyoruz kardeşimle birlikte. Size de vloglayacağım. Değil mi oğlum? Değil mi anne? Annesinin bir tanesi. Öyle yapılacak turnuvalar var. Orada ufak ufak mağazalar var. İşte Kore restoranı olacakmış galiba bir tane. Bakalım Kuzey'i ilk defa böyle bir yere götüreceğim. Ben de ilk defa bir gaming etkinliğine gidiyor olacağım. Çok heyecanlıyım. Size de göstermek için sabırsızlanıyorum. Zaten orada olanlarınız varsa görüşüp buluşuruz orada mutlaka. Umarım beğenirsiniz bugün. Böyle bakalım keyifli bir gün olacak gibi duruyor. Birazdan trene bineceğiz. 10.43'te trenimiz var. Sonra trenden ineceğiz. Marmaray'a bineceğiz. Marmaray'dan ineceğiz. Metroya bineceğiz. Sonra da shuttle'la Oraya varış yapacağız. Bu şekilde her anı vloglayacağım size. Böyle. Umarım keyif alırsınız. Sizi çok öpüyorum. Şimdi annem bize tren istasyonuna bırakıyor. Oradan trene bineceğiz. <laughs> Ya Kuzey, sana çevireceğimi bildiğin için mi kapattın?
Yo, çok güneş var.
Aa, vıy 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 vıy.
Geliyor bile.
Ortadan ayırmak yerine biraz kenardan ayırdım saçımı. Çok da bir fark yok ama olsun.
Öbür taraftan mı geliyor tren? Yo, tren gelmiyor ki.
Geliyor trenler.
Tren gelmiyor ki.
Nerede?
Şurada. Şimdi Mobile Legends oynayacağız.
Evet.
Evet, var mı pişmaniye isteyen? İzmit pişmaniye. Saray pişmaniye var.
Yolculukta.
Ya ne kapattın?
Bence bu.
Arkadaşlar selam. Trene bindik. Bu arada açı çok iyi açtım. Işık da iyi duruyor gibi sanki. Öyle şimdi yolculuğumuza başladık. Burada Gebze'de ineceğiz. Yaklaşık bir 40 dakika kadar bir yolculuğumuz olacak İzmit'ten Gebze'ye. Normalde, gerçi az önceki videoda söyledim ama tekrar söyleyeyim daha açık bir şekilde. Normalde direkt İzmit, ne kadar kalabalık. Normalde İzmit'ten Söğütlüçeşme'ye kadar yüksek hızlı tren var. Öyle olunca çok daha az durakta durup daha hızlı gidebiliyorsun. 1,5 saatte falan Söğütlüçeşme'de olabiliyoruz ama onda yer yoktu. Biraz geç kaldık almakta. 2 gün önce aldık bilet. Hatta dün aldık tren biletlerini.
Evet, dün aldım. Mikrofon çalışıyor mu?
Sen açtın mı? Ha, açmışsın.
Çalışıyor mudur?
Çalışıyordur. Çalışıyordur. 10.43'e tren bileti aldık. O yüzden şimdi Gebze'de ineceğiz. Ada bölgesel trenine bindik. Yani o da Adapazarı'ndan Gebze'ye kadar olan tren oluyor. Daha çok durak oluyor aralarda. İşte atıyorum Derince'de duruyor, Dilovası'nda duruyor falan filan. Daha çok böyle aslında toplu taşıma gibi yani bu ada bölgesel olan. Yani şehir içi otobüse binmişsiniz gibi bir şey aslında. Daha rahat olanı. Bu da kayıp duruyor. Koltuğun arkasına yapıştırdığım için. Aa, aynen. Ha, annem orada şu anda veli toplantısında. Kötü bir şey diyecekler mi? Göreceğiz. Her neyse Gebze'den ineceğiz. Oradan Marmaray'a bineceğiz. Marmaray'dan Yenikapı'da ineceğiz. Gebze'den Marmaray'a kadar gidip o da bir saatten fazla sürer herhalde diye düşünüyorum. Oradan inip de sanırım metro, Esenler'e giden metro var, ona bineceğiz. Oradan inince de Ora Arena'nın shuttle'ı var. Oraya yürüyüp kalabalık değilse ona bineceğiz. Ya da en kötü oradan taksi yapıp Ora Arena'ya geçeceğiz. Sonra da orada size etrafta çekeceğim.
Taksim'deyiz. Orada arenaya geçiyoruz. Giden servislerin nereden kalktığını bulamadık. Yani o yüzden mecbur taksiye bindik boşu boşuna. Aslında bedavaya servis varken. Neyse. Olsun. Gidiyoruz bakalım. Nasıl geçecek? Bak bakalım tadına. Güzel mi?
Ha, çok güzel.
<laughs> Şey, komposto gibi. Çok iyi duruyor. Çok iyi duruyor.
Başım ağrı girdi heyecandan.
Deneme. Niye heyecanlandın ki? O kadar. Ama ışık çok kötü. Neyse.
Ben tadına bakıyorum.
Bak. Üstüne döküyorum direkt.
Hı hı.
Nasıl? Güzel mi?
Hemen şunun tadına. Ha, Dark Türk'ten direkt içinde var.
Ha, içine mi koymuşlar? Aslında yanında da verebiliyor olsalar güzel olurdu. Çok tatlı.
Touch that little dangly thing that's swinging the back of my throat. My head is fire.
Ya çekeceği git yerine koysana, ne yapıyorsun çocuğum?
Makyajsız. Mama yiyor aşklarım. Bak mamasının başında nasıl dikiliyor. Hector! Bana bak. Hector! Hector! Yemeğine salça olma lütfen. Abinin. Hector! Allah. <laughs> Keşke çekebilseydim o anı. İyi de orada yiyor. Kaktüsümüz çok güzel değil mi bu? Anne.